Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, küçük patiler kreşini kuracağız. Ve gerçekten yani burası o kadar güzel ki baksanıza, yani tembel hayvan bile var ama ben oraya değiştireceğim. <laughs> Burası giriş, burası yatak odası, burası tuvalet, burası, burası oyun odası. <laughs> Tamam, evet kuralım şimdi. Burası bahçe, bahçeye ne güzel şeyler geldi. Ay, bahçeye o kadar şeyler, güzel şeyler geldi ki arkadaşlar yani. Anlatamam ya. Benim karakterim. Şey nerede? Kamera. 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 Bu kamera evde mi bıraktım? Kamerayı evde bırakmışız arkadaşlar. Neyse. Bari yapacağımız bir şey yok. <laughs> Tamam. Burada yatak odası demiştik. Oyuncakları atıyorum. Yatak odası. Hepsi alamıyor muyum ya? Yatak odası burası. Atardım yani. Yatak odası, yani yatak koymak istemiyorum. Çok fazla yer kaplıyor. Böyle yer yatağı gibi bir şey istiyorum ama nerede bulacağım onu? Siz biliyor musunuz? Aha burada. Burada. Bunlar yatak mı acaba? Bunlar yatak olabilir. <laughs> Olabilir bence. Yatak mı acaba ya? Ya nerede? Yok, olamaz zaten. Neyse bari şu yatak. Ee, kreşimize kaç kişi girecek acaba? Yani kaç kişi gelecek? Ona göre yatak falan koyacağım. Neyse ben bir dört koyayım. Aynen dört koyalım. Dört kişi olsun ya. Çok. O çok az oluyor o zaman. O zaman çok az oluyor. <laughs> Çok az da olmayacak yani. Ee, şuraya bir küçük bir raf gibi bir şey koyayım. Oraya böyle uyku eşyalarını. Mesela uyu-, uyurken bazı çocuklar yanlarına oyuncak almak istiyorlar. Ee, o oyuncakları da şeyler alıyor. Aileleri izin vermiyor. Okey, odası değil ya. Şunu koysam. Çok baktım direkt. Hmm, yok ya, olmadı sanki. İçime sindi mi? Sindi ya. Güzel oldu. Hoş oldu yani. Halı koyalım buraya bir tane. Çok güzel ama. Hangisini koyayım ben şimdi? Ama küçük bu. Küçük bu. Büyük normal halı koyacağım. Halı, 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 halı. İki tane koyacağım. Büyük bu oda çünkü. Şimdi direktmen büyük kare oda şey olsa yani. Olurdu. Da yok işte. <laughs> Aa, ben şunu koyalım. Çok tatlı. Ee, çok tatlı. O zaman şu yanlara sade halı koyalım. Sade Bunu alalım. Koyalım. Ortasına bunu koyalım. Dur dur, nerede o? Tekrar. Ay evet, çok tatlı olmadı mı? <laughs> Çok güzel. İçinde her renk var. Erkeklerin de seveceği renk. Bence bu oda oldu bakın. Nerede karakterim? Bahçeden başlayacağım. Ben dayanamıyorum. Bahçeden devam edeceğim. Ben şuraya devam edeyim. Buraya ayakkabı... Ay bu da <laughs> çok, çok tatlıymış. Ayakkabılık koymam lazım. Ayakkabılarını çocuklar şuraya koyarlar. Oturup giymek için bir oturak. Mutfaktan. Mutfaktan koyarız. Ay bebek arabası var. <gasps> Çok güzel. Ay, sadece şunlar vardı bu arada. Bir de şu işi ikisi yoktu. Şunu saymayın. Onlar vardı sadece. Başka hiçbir şey yoktu. <gasps> Çok güzel şeyler gelmişti. Şuraya bir iki, bir iki tane. Oturup ayakkabılarını giymeleri için oturak koyacağım. Değil mi? Bu tatlı oldu. Mavi. Şimdi mavi koyalım. Bence tatlı oldu. Şuraya bir şey koymamız lazım ama ya. İçim el veremedi yani. Bu arada yemek odası neresi olacak ya? Yemek. Yemek yok. Yanlarında getirecekler herhalde. <laughs> Ay bahçeden devam ediyorum. Ben dayanamayacağım herhalde. Yani. Ay bu ne ya? <gasps> Ama çok güzel ya. Ama çok güzel yani. Ben ne yapayım? Şuraya falan ateş koyayım şuraya. Ben bu ateşlerden sahil evime gidip koyacağım. Sahil evimde çok güzel şeyler var arkadaşlar. Buraya şey, sahil koymam. Ay, şey koymam. Aa, tekneyi demek bu. Her şey buradaymış ya. Ben de arıyorum yani. Neredeler, neredeler diye. Bu neymiş? Ha, tatlış. Yapacağım bir şey yok. Gördüm. Güzel. Güzel. Buradan bir şey alacak mıyım? Şunu atıp bunu koyayım. Bence bu daha tatlış durdu değil mi arkadaşlar? Zıp zıp vardı ya. Zıp zıp nereye gitti? Zıp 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 zıp. Aa, kum koyalım. Kum eşyaları nerede buldum mu? Kum eşyaları. Allah Allah. Kum eşyaları nereden bulayım arkadaşım?
Bakın bunun bir şeyi var. Bakın lamba oldu arkadaşlar. Bakın. Çöpe atacağım. <laughs> Ne kadar küçük. Bir de şu şey oluyor. Hmm, tahta kutu oluyor. Aa, sandalyeymiş bu. Tahta kutu da var. Şimdi göstereceğim. Şuydu galiba, durun. Evet bu. Bakın bu da tahta kutu oluyor. Bu oyuncaklarını koyabilirler ama ben öyle yapmayacağım. Çünkü yani ben daha güzel bir şey yapmak istiyorum. Ya, aa, abi bu ne? Güzel. Oyuncak odasını yapacağım ya ben. Dayanamıyorum. Oyuncak odasını yapacağım. Oyuncak odası. Bunu götüremeyeceğim galiba oyuncak odasına kadar. Geldik geldik hadi oyuncak odası. Şu arka fonu değişme değiştirmek istiyorum valla. Şu bakmasın öyle yani. Şunu buraya da ha, bu yer miymiş? Etme hisset. Etme hisset. <laughs> Öyle bir şey var. Tamam. Yani oyun çok güzel olacak. Böyle oyuncak bir şey var ya. Aa, bu ne? Şuraya bir şunu şuraya alalım. Hmm. Aa, bunlarmış. Hemen bak. Bak burada benim aradığım şu an şey. Bakalım başka ne var? Ha işte bak şu çok güzelmiş işte yani. Oyuncak elli tane oyuncak var bakın. elli tane demeyeyim de. <laughs> Şunları koyalım böyle. Oynarlar. Bisiklet var. Bunu bahçeye koyacağım bunlardan. Evet bahçeye koyacağım. Şimdi yakala. Hmm, buraya oyuncak kutusunu koyalım. Bu değişik değişik oyuncaklar. Tren. İşte bunları çıkarayım ki. Şeyini koysunlar. Böyle şey koyalım. Şimdi açalım dur şunu. Hemen şunu çıkalım. Şunu koyalım. Gelirler oynarlar istediği gibi. Hani en azından dursun. Şu çok tatlıymış. Oynarlar, severler. Böyle şeyler. Ha, bilecek mi? Aa, bunda koyacak elli tane şey, ay çok şey var burada. Bahçeye özellikle bahçeye. Burada, burada var. Tamam. Bir tane koyalım, bir tane yatalım. Bu çok tatlı. Bunlar eve de geldi ya. Ben onu düşünüyorum. Kızıma yani daha almıyor. O zaman seni atarım. Sen daha tatlısın. Ya sen sığ. Pişman ya sığmıyor. <laughs> Şişman. Ondan sığmıyordur. Ya bu da sığmıyor. Bu da şiş- bu şişman değil ama. Yani bu çok fazla büyük ya, o yüzden sığmıyordur. Yoksa sığar. Böyle bir şey var. Bunu da bunun içine koyalım. Bence güzel oldu. Şimdi halı koyacağım. Yani ooo, çok şeker. Boya şeyi, boya odası mı yapsam ya? Yapamam. <laughs> Olmaz. <clears throat> Ha, bu halıyı koyayım. Çok tatlı. Hem oyun odası ya, oyunla alakalı şeyler var. Banyo. Banyoya gelelim. Banyo. Aa, duvar şeyi de gelmiş şimdi. Güzel. Buraya gelmiş ama. Ritmi hisset yakala. <laughs> Tamam, bir iki tane daha tuvalet koyalım. Bence tatlı oldu. Ayna mı koysak? <laughs> Ne bileyim. Aa, buraya da böyle bir ayna koyalım. Yok ya, bu daha büyük <laughs> sanki gibi geldi bana. Ama bu ayna çok tatlı. <gasps> Çok tatlı. Çok tatlı. Tamam, abartmayayım. Diş fırçalarını. Aa, bez, bezlere. Ay şunlara bak. Ay, buraya koyacağım bunları zaten. Aa, şuraya bir tane ilk yardım şeyi. Yani bebek bunlar. Bebek bunlar her şeyi yapar. <laughs> Neyse bunların falan. Banyo yaptırmam da yani. Yani burada da yaptırılmaz banyo. <laughs> Banyo yok zaten, banyo koyamam. Yani sığmaz. Dört tane bebek var değil mi? Dört tane var olması lazım bunlardan. Şurada bir tane koyayım. Daha yok. Neyse bir tane aynıdan, aynısından koyayım. Hem de aşırı tatlı. El sabunu, aa el sabunu koymadık. Şu çekmeceye bir tane koyarım dur. Bunlar yedek kalsın burada. Neyse yakala. Bunu atalım ya. Gece şeyi daha güzelmiş. Geceleri takılacak zaten yani. Başka ne zaman takılsın ki? Hmm. Yani. Şuraya duvara falan yapamıyorum. <laughs> Ya atalım ya. Olmasın da. Bilmiyorum. Çok tatlış oluyor. Bence çok tatlı ama bahçe yapalım dur. Karakterim burada bu arada. <laughs> Selam.
Nerede, neredeydi? Ha, oyuncak. Hiçbir yakala. Kova koyalım. Kürek koyalım. Hmm, gemi koyalım. Aa, bisiklet koyacağım tabii ki de. Bisiklet. Bisiklet. Ben bebek getireyim. Neredesin yavrucuğum? Şurada galiba. Küçük bir. Kardeşim değilsin sen benim kuzenim. Aa, çok güzel. Tamam tamam. Sen kucağımda dur benim. Kardeşim sen şuraya otur. Olur mu? Uyu hatta, uyusun uyusun. Aynen. Ya da nerede uyuyor? Tamam. Zaten gideceğiz birazdan. Gitti. <laughs> Şundan mı koysak şundan mı? Bundan koy bana ondan. Daha güzelmiş. Aa, atlar var şurada. Atlardan da mı koyalım yani? Atlardan da mı koymayalım? Yani ne kadar güzel şeyler var burada. At mı koymayacağız biz burada? Arkadaşlar. Yani. Bir tane koysam ya. Bir tane daha kova koyalım. Aa, bundan koyalım bunu. Bunu, bunu. Birilerine piu piu yapalım birilerine. Bence oldu. Şuraya ne koyacağım ama. Aa, oturma. Koltukları. Bayılacağım galiba ben. Bir de bayılmayacağım. <laughs> Bayılmayacağım direkt. Şuraya şundan koyacağım. Bence de. Halı koyacağım. Halı. Bildiğin halı. Ya, buradaydı. Ritmi hisset yakala. <laughs> Burada böyle çok tatlı. Evet arkadaşlar, bitirdik galiba. Yok, bitirmedik. Bitirmişiz ya. Ee, buranın yerleşimini bir sonraki videoda yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bunun e, yerleşimini de bir dahaki videoya yapacağım. Ha, bu ne? Kollarını havaya kaldırdı. Şimdi uyandıralım. Bak. Kuzenim, ne haber Deniz? Ya buraya değil ya. Hadi git sen. Benim yanıma gelme sen ya. Şimdi. Anneciğim ben senin yanına gideceğim. Ya da abicim. Ay, kuzenciğim. Gel buraya ya, ben senin abinim. Benim adım Kerem. Kerem. Neredesin? Kerem. Ben Atilla. Ay Atilla diyorum. Atilla evet. Ben Atilla. Sen Kerem. Ya benim abim Kerem. Gel buraya. No, benim abim Atilla. No, benim abim Kerem. Evet Kerem. Kerem sen benim abimsin. Benim kız kardeşim nerede? Canım bu, bu benim yanıma geliyor ya abi ya. Çık şuradan. Şimdi sen gel. Şimdi gelin şuraya.
Siz ikiniz girin şuraya bakın. İkiniz girin şuraya ya. Neyse çocuklar hadi. Aa, abi, abla sen de benim kucağıma gel. Kardeşimi ver bana ya. Ben de duracak ya kardeşim. Ay neyse çocuklar uzatmayın. Ne alaka ki ya? Ay beni en sona attınız. Ben ablacığımın yanına geçeceğim. Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı. Ay dur karakterimi getireyim. <laughs> Karakterim desin. Evet arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.